İşte.
3.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz nereye geldik Alparslan?
Dedemin evine geldik.
Dedenin evine geldiniz.
Evet.
Köye geldik değil mi?
Evet.
Deden nerede? Deden de göster. Deden geliyor bak bak. Koş dedenin yanına koş koş.
Çiçek toplayacağım.
Tamam çiçek topla. Çiçekler nerede?
Orada.
Çiçekler yukarıda ama yukarı çıkamayız.
Çıkmıyorum. Burada.
Çıkabilecek misin yukarıya? Hadi deden çıkartsın seni, ben seni video çekeyim hadi.
Ben buraya bak.
Yürü.
Hadi ileri git, tamam ben buradayım hadi.
Topla çiçekleri, topla topla topla.
Topla çiçek topla hadi.
Bekliyorum burada ben. Topla. Yukarıda daha çokları var bak. Ha, topla onları.
Beyazlardan topla, beyazlardan bak burada beyazlar var Alparslan. Ha bu tarafta bak, bu tarafta gel. Alparslan. Buraya gel bak burada beyazlar var bak burada şurada. Beyazlarını topla hadi, papatyaları topla. Çiçekleri kime topluyorsun?
Hala.
Halana mı?
Evet.
Annene toplamıyor musun?
Anneme vallahi toplayacağım anneme.
Ha, annene beyazlarını mı topluyorsun?
Hayır. Halama topluyorum beyazlarını.
Ha, annene morları mı toplayacaksın?
Evet.
He, iyi bakalım. Burası fındık bahçesi değil mi?
Evet.
Kar mı yağmış buraya?
He?
Kar mı yağmış buraya?
Yok.
Karşılarda kar var baksana. Görüyor musun? Kar var oralarda.
Beyaz istiyorum.
Tam beyaz topla. Alparslan topladığı çiçekleri bana veriyor.
Evet.
Halasına götüreceğiz. Morlarını da annesine götürecek. Biraz da mor topla.
Tamam.
Aa, buradakiler çok mor. Bak çok güzel koyu mor.
Bu?
Evet onu da topla.
Bunlar şuyut.
Çürük mü o? Tamam şunlar çürük değil.
Evet.
Şunları topla hadi.
Bu çok büyük.
Evet çok büyük. Kopart hadi.
Haydi gidiyoruz haydi.
Kopart. Aferin elime koy.
Yemek yiyeceğiz haydi.
Yemek yemeye gideceğiz hadi. Onu da elime koy. Bir tane daha kopart gidelim hadi.
4 tane.
Tamam 3 toplu koparttın. Bir tane daha kopartırsan 4.
Böyle.
4 evet. O kaç bak göster bana 4'ü. Bana 4'ü göster. 2.
3.
Dur, bu olmadı.
Olmadı mı? Tamam, başka.
Bir de üçte.
3. Ha şunu al, bir de şurada var bak, şunu şunu.
Hayır, orada var.
Orada mı? Tamam. Oradan topla hadi. Hadi hadi.
Burada daha çok var bak.
Evet, daha çok var burada. Onlardan topla hadi. Bir tane daha al oradan. 4 olsun, gidelim.
Yemek yiyince bir daha alacağız.
Tamam, yemeğimizi yiyelim, bir daha alırız, tamam mı?
Bir de dörtte.
Bir de 4. 4'ü bana göster elinle. Dur dur dur, düşme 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 dur. Bana elinle 4'ü göster. Telefona göster. O kaç?
4,
5'i göster. O kaç?
5.
Aferin.
Onu gösterdi.
Neyi gösterdin?
Onu.
Onu mu gösterdin? Hani bana bakarak göster. Orada dikil. Orada bekle. Onu göster. Öyle olmuyor. Şöyle dur. Şöyle göster. 10.
Bu da ikinci.
Şimdi tamam. Ha, düştü. Şimdi 10 göster bana. 10 göster.
Bu üçüncüyü de toplayacağım.
Alparslan 10. Hadi oğlum 10 göster, gidiyoruz hadi. 10 göster. O 10 mu?
Evet.
Tamam gel. Elimi tut. Bekle.
Buradan
Bekle ben ineyim, seni alacağım, bekle. Tamam mı? Evet, Alparslan'ı indirdik. Bekle bekle bekle, düşeceğim, bekle. Alparslan. Alparslan. Sen gidiyor mu? Bekle ama bak buralar çamur, kayarsın düşersin, bekle. Bekle, elimi tut, tamam mı? Beraber gidelim. Hoppa hopladı Alparslan.
hoppala.
Hoppala. Görüşürüz arkadaşlar diyecek misin arkadaşlarına?
Bize.
De bakayım.
Hayır arkadaşlar.
Görüşürüz diyeceksin. Demeyeceğim mi?
Demeyeceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen de.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.